Merhaba. Kendine yaklaşmak sabırla olur. Bir şeyden diğerine koşmaktan yaşamayı unuttuk. Hep acelemiz var. Her şey hemen olsun istiyoruz. Ama kendine yaklaşma yolculuğu sabır işi. Ve bu yolculuk tamamıyla sana bağlı. Sabırsız isen, kısa yoldan ulaşmaya çabalıyorsan, bu yolculuk uzun bir yolculuk. Ama kendine sabırla yaklaşırsan yolculuk kısalır. Sabırla ve sessizce oturmaya hazır mısın? Rahatça oturun. Meditasyon için hazırlanın. Vücudunuzu hafif esneterek iyice oturduğunuz yere yerleşin. Nefese odaklanın. Nefes verirken gözlerinizi kapatın. Nefesin ritmini fark edin. Nefes verin ve dinleyin. Tüm nefesi boşaltın vücudunuzdan. Verdiğiniz her nefesle etrafınızda koruyucu bir alan, hare oluşturun. Bu alanın içinde güvendesiniz. Keyifle oturun bu korunaklı yerde.
Bu alan öyle korunaklı ki dışarıdan gelen hiçbir şey sizin canınızı acıtamaz. Şimdi bu harenin içinde otururken size birisinin kötü davrandığını hayal edin. Bulunduğunuz yer öyle güvenilir bir alan ki bu alana hiçbir şey giremiyor. O anın ortasında oturun bu güvenli yerde. Hiçbir negatif söz, davranış bu güvenli alandan geçip size ulaşamıyor. Bir ok gibi geliyor belki size ama düşüp kalıyor yere. Bu korunaklı alandan içeri giremiyor. Hiçbir söz, hiçbir davranış, hiçbir acı size ulaşamıyor. Şimdi etrafınızda bu koruyucu alanla gidin gezdiğiniz her yere.
İnsanları duyun. Ama hiçbir söz bu korunaklı alandan içeriye giremiyor. Sizin canınızı acıtamıyor. Tüm gün insanlarla konuşurken özel bir harenin içindesiniz. Ne zaman isterseniz derin bir nefesle bu hareyi yaratabilirsiniz. Derin bir nefes verin ve istediğiniz zaman bu harenin içinde güvenle oturun. Şimdi nefese dikkatinizi verin.
Bulunduğunuz odaya, nefesin ritmine. Ellerinizi kalbinizin üzerine koyun. Şükürlerinizi hatırlayın ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açın. Kendinize bu zamanı ayırdığınız için teşekkür edin. Sabırla ve sessizce oturduğunuz için. Umutla ve iyimser bir şekilde yaklaşın kendinize. Bir tohumun filizlenmesini bekler gibi. Zaman alacak ama gerekli zamanı doldurduğunuzda mümkün. Kendi içinde bir saat çalışır tohumun. Doğru mevsimi, yağmuru, güneşi bekler açmak için. Hepimizin içinde bir tohum var. Oldu mu, olmadı mı demeden, yanlış yapmaktan korkmadan, sabırla kendine yaklaşmaya devam et. Burada yarış yok. Başarı, başarısızlık yok. Beklentilerinize sarılmadan, esnek olmak, sonucu kontrol etmeye çalışmak yerine yolculuktan keyif almak. Hayatınızın hangi alanında daha çok sabır ve şefkate ihtiyacınız var? Sevgiyle.